Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda alüminyum suncubun saksı değişimini yapacağım ve bakımını size anlatıyor olacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben zirai donlarda bir sürü türümü kaybettim. Onlardan biri de alüminyum suncuptu. Bu alüminyumumuzun biraz bakımı farklı arkadaşlar. Biraz daha çok ilgiye ihtiyacı var. Ben daha önceki bakmış olduğum türde bunu fark ettim. Güneşten hoşlanmıyor, e, soğuktan hiç hoşlanmıyor. E, diğerlerine göre daha hassas. Mesela birkaç tane alüminyumum var ama sadece iki türüm. Bunlardan biri suncup, biri de sediflorum olan türdü. İkisini de edindim ve şimdi onların saksı değişimini sizinle beraber yapacağım. İlk önce alüminyum suncuptan başlıyorum. Bunu Plantis Botanik'ten aldım, Instagram hesabından. Bu biraz büyük bir tür olduğu için yüz elli T L'ye almıştım ben bunu. Ve bakımı aslında biraz hassas olduğu için bir önceki e, saksımı kaybetmiştim ben, bir önceki alüminyum türümü. Bakın arkadaşlar, bütün köklerini arındırdım. Beş buçukluk saksıdan bu saksıya alınmış arkadaşlar ve kalıbı oluşmuş resmen, çünkü köklerini arındırmamışlar sanırım. O yüzden yeni almış olduğumuz bütün sukulentleri, bütün bitkilerin muhakkak saksı değişimini, toprağını değiştirmemiz gerekiyor ve genel bakımını yapmamız gerekiyor. İlk aldığımızda da diğer çiçeklerimizin arasına koymamamız gerek. Çünkü içlerinde hastalık da olabiliyor. Bazen unlu bit, mantar, herhangi bir türevi hastalık olduğu zaman bizim kendi yetiştirdiğimiz bitkilere de bulaşabilir ve bunu tabii ki de hiçbirimiz istemeyiz. O yüzden ilk önce ilaçlamalarını, bakımlarını yapmalıyız. Ondan sonra diğer çiçeklerimizin arasına alalım. Ben bitkimde, alüminyumda e, kök budaması yaptım. Köklerinde hasar vardı çünkü çok ölü kökü vardı ve biraz susuz aslında. Ben bilerek sulamadım çünkü kök budaması yapabilirim diye. Bakın yaptım da. O yüzden sulama yapmamıştım. Bunu gölge alana alacağım ve yaklaşık bir hafta su vermeyeceğim kesinlikle. on gün de sürebilir bu. E, yeşermesine ve göbeğindeki yeni çıkacak olan sürgünlere bağlı bu. Ben tüm yeni ekmiş olduğum sukulentlerde, bitkilerde onları gölgede yetiştiriyorum. İlk on beş yirmi gün kesinlikle güneşte bırakmıyorum. Dolaylı güneşten faydalanmalarını sağlıyorum ki şekil bozukluklarına uğramasınlar diye. Ondan sonra alıştıra alıştıra güneşe alıyorum. Özellikle sera türevi yerlerden aldığım çiçeklerde bunu uyguluyorum. Çünkü gerçekten çok çabuk form bozukluklarına ve adaptasyon sorunu yaşadıklarına tanık oldum. Benim bitkilerle alakalı anlatacaklarım bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.